Erken dönem İslam alimlerini önemsiyorsanız bunu dinlemeniz gerekiyor. İşte nedeni, Abdullah İbni Abi el-Müzeni Peygamber Efendimizin sahabelerinden biriydi. Samimiyeti, hızlı öğrenmesi, bağlılığıyla tanınırdı. Muzeyne kabilesinde doğdu, İslam'ı erken yaşta kabul etti. Topluluğun en zor zamanlarında Peygamber Efendimiz'i destekleyenler arasındaydı. En gürültülü sahabe değildi, ilkeliydi. Adaleti savunan bir adamdı. Alçak gönüllülüğü savunan bir adamdı. İslam kaynakları, Peygamber Efendimizin sohbetlerine katıldığını, doğrudan öğrendiğini, sonra öğrendiklerini başkalarına öğrettiğini kaydeder. Bu aktarım, gelecek nesiller için pratik öğretilerin korunmasına yardımcı oldu. Dikkate değer bir an, zorluklar ve savaşlar sırasında istikrarlı duruşuyla hatırlanır. Bu da imana bağlılığın kahramanca eylemler kadar sessiz bir kararlılık gibi görünebileceğini gösterir. Hayatı bize, topluma katkının her zaman şöhret anlamına gelmediğini hatırlatır. Bazen bu sadık hizmettir, dürüst öğretimdir. ABDULLAH EL MUZENİ iman ve etki dolu bir hayatın ardından vefat etti. Geride öğrenciler bıraktı. Bilgi zincirinde güvenilir bir miras bıraktı. Belki ilk öğrendiğiniz isim o olmayabilir ama erken dönem topluluğunu Peygamber Efendimizin mesajına bağlı tutan temel halkalardan biridir. Allah ondan razı olsun.